Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler, kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İn, cin uykuda, yalnız iki yoldaş Biri benim, bir de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme çamlarını hep sim siyah dikiyor. Gözüne yil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi, Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta, Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum, Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum gideyim yol gitsin ben gideyim yol gitsin iki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin yolumun zafer takı bölgeden taş kemerler ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim gündüzler size kalsın verin karanlıkları ıslak bir yorulan gibi sım bürüneyim örtün üstümü ört serin karanlıklar uzanı verse gövdem taşlara boydan boya alsa buz gibi taşlar alnından bu ateşi alıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya ölse kaldırım kara sevdan. <laughs>